Niye böyle?
Ya güzel bir maceradayız ya şu anda. Canlı korku evine giriyoruz. Canlı yayında.
Kalsın abone modda şimdi. Lan şımarıyorlar.
Hadi oğlum Rumble. Dayanın lan. Dayanın lan. Yakın lan fight. Allah belanı vermesin. Sıfıra inmesen win'di rahat.
Sıfıra inme.
Soya sosu varmış. Diyor ki, aa vejetaryenler içinmiş bu. Lan ben gay miyim?
Bu gay mi?
Bir şey diyeceğim. Ön kamerayla mı verdin sen bunu?
Evet.
Niye arka vermiyor?
Arka kamerayla mı veriyor?
Daha mantıklı, daha kaliteli.
Allah kahretsin ya. Ya hayır ya, ekranda mıydım?
Abla burnun Discord logosuna benziyor. İyi bir şey mi?
Kaldır bakayım biraz.
Kötü bir şey.
Oha!
Andırıyor lan harbi.
Arkadaşlar bu tavukların dinozorların evrilip günümüze tavuk olarak geldiğini biliyor muydunuz?
Biliyorduk.
Siktir git amına koyayım ya.
Tavuk yakala 100 TL. Bak bu kel bunu yakalayacak. Git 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 git. La kel la bu. Baksana saçlarını geriye taramış.
Sana benziyor.
Dur dur, kafası burada kaldı amına koyayım, gelmiyor. Bak. Sen kafasını çekiyorlar. Dostum. Oğlum şey gibi lan. Gerçekten şey gibi chat. Ana. Baksana. Evet, Taşak gibi.
Ya.
Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Kimse mimi de çıkmaz ya. Kimse de yok mu bu ruh?
Buradayım be buradayım.
Totem kaçırmamam lazım.
Okay. Let me see.
Bana bir tane yarım ekmek.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi. Amına koy.
Sen
ZRX FTV bu oyunu alsın, götümü açacağım. O kadar eminim. Ya bizim kliplere bak ya.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Çağrı abi içeri girsene direkt. Alley-oop atacağım.
Amına koyayım. Zıplayalım.
Bak.
Ananı
Güzeldi.
Nerelisin?
Aslen İzmirliyim.
Bir şey itiraf edeyim mi?
Evet.
Ama yanlış anlama.
Yok canım.
Senin burnun çok büyük, senin yarrağın çok büyüktür.
Allah Allah.
Evet, yarrağımızınız.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ne oluyor oğlum?
Sikerim. Kanka şaka yarrak gibi kaldı.
Nasıl yok amına koyayım? Abi bu araba çok tehlikeli bir araba.
Sana güveniyorum ya Burak.
Sus, sus.
Ne yaptın?
Sus, bir şey olmaz, sus.
Ferit.
Sus. Tamam bu düzelecek, dur.
Evet.
Ya of, ne yaptın ya?
Sus, düzelecek.
Kaç siktir git lan buradan.
Dudaklara bakın birader bak. Yalamaktan ne öyle ya?
Fantazi yapıyor ya.
Ya çok terbiyesiz bir insan gerçekten. Ya seninle uğraştıkları kadar varlar yani ha. Bak artık ben onlara kızmıyorum yani. Sende bir sıkıntı var.
Oo.
Sigara içik ya. Amına koyayım, ne oldu? <laughs> Baba baba öyle dans ettirirler adama. Michael Jackson dansı ha. <laughs> İyi izle. Valorant CS'den daha iyi. Valorant CS'den daha iyi. Valorant CS'den daha iyi. Oğlum şu şakayı bizim yapmamız lazım. Şu şakayı yapıp oyundan çıkmamız. Evet.
Evet.
Ya bileğim Emir ne yazdı baba? Kadın milletine yüz vermeyeceksin, şorta bak yazmış. Onu banlasan. Let's go.
Hala arkadaşlık isteği gönderiyor. Nasıl soktuysa bunun arkadaşına.
Orospu çocuğu!
Şaşırmayayım. Bakayım. Çok hafif bir var ya. Çok hafif şurada bir var.
Instagram'dan takip etmeyen tayfa. Takip et. YouTube like atmayan tayfa. Like at. Abone olmayan tayfa. Abone ol.
Duru, Adile Naşit Anadolu Lisesi'nin formalarını gördün mü? Hayır.
Oo bu ne lan?
Gerçek mi? Şaka değil mi bu?
Abi nesi yanlış? Adile Naşit Anadolu Sesi.
Evet.
Ama hani bunu yapan insan yapmaz bence.
Anam mı yapmasın?
<laughs> Ya salak. Böyle forma yapmasın yani.
Yani şu kaş benim gitti gibi hissediyorum.
Diyorsun.
90'lar kaş modelin hayırlı olsun. Acıyor mu?
Kaşının bu taraf gitmiş. Haberin olsun.
Değişen parçalar var. Sol arka kapı değişmiş, sol ön çamurluk değişmiş.
Abi sanki hakikaten kaçmış orası.
Kaşın orası yok olmuş.
Temizlendiği için olamaz mı?
Mert. Bakayım. Bir.
Şaka gibi yani ama.
Oğlum bu herifler bu yüzden oyun içi skin satamıyorlar. Oyundaki yani bedava verilen skinler o kadar iyi ki. Almam yani, mantığı yok abi. Bir de shop'a bak, bak shop'a bak. Bak şimdi. Tezgaha geldik. Tam bir tezgah gerçekten. Aldım abi, tamam aldım ya.
Oğlum o skin ne lan? Ne olmuş bu oyuna? Ha! Ha! PUBG mi girsek ya?
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Sonraki tur bu kulunu Jimmy Knam'ı öldür. In game. Bana çarları lazım. Adam öldü amına koyayım.
Adam öldü Müge Hanım, bir saniye.
Allah'ım sen çok büyüksün ya Rabbim.
Ben Ali Usta'nın yeğeniyim. Özel olarak onun için yaratıldım.
Yeğeni. Evet. Normal dürüm abi, acısız.
Bu normal dürüm acısız. Bak buraya, beni takip et lütfen.
Bakıyorum abi.
Nar eşkisi limon Olsun mu?
olsun.
Dur dediğinde Durdum.
Durdu.
Limon sever misin?
Severim.
Adam. Yeşillik olsun mu?
Olsun.
Aç poşetini sana zahmet. Sıkı tut. Bana bak lütfen. Çık buradan çabuk ol. Çabuk çabuk.
Eyvallah abi.
Jet flash'ım hazır. Deşleyecek.
Ne? Ne? Ne?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bak arkadaşlar, ben biliyorsun yani birilerine laf atmam. Çünkü ben de kötü bir oyuncuyum diye düşünüyorum. Ama bu adam bu oyunu 7-24 bu oyunu oynayıp hala kötü bu adam.
Katılıyorum.
Bak, bu adam 7-24 bu oyunu oynuyor hala kötü ama. Ben bu adama laf atarım. Bak yaptığı harekete bak.
Bu kadar taşakların altına artık insanlar ezebilir.
Oğlum Hogwarts'a ne olmuş amına koyayım ya?
Merhaba. Daha önceden Dragon Slayer 3'ü duymuş muydunuz? Şimdi %50 tane
Çok geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kardeşim şunu.
Come closer.
10.
Ya senin termosunu sikeyim orospu çocuğu.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Kapı kapalı. Şurada da bir şey yok.
İyi akşamlar.
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Ben uzaklaşamıyor muyum? Aa. Ananı sikeyim. Lan ben gelemedim, ben gelemedim. Lan beni almadın, beni almadın. Anasını
Mesela senin şu an altını çıkar mesela. Direkt çıkar.
Çıkart abi.
Çıkar bak dümdüz dur. <laughs> Emir bir dön bakayım bir arkanı bir bakalım. Oo tamam. <laughs> Koşuyor koşuyor. Ryzom hoş geldin canım. Ryzom pardon.
Kai Cenat? Is he here?
Yes, he's here.
I don't know. You should check this side.
Are you a YouTuber?
Yeah.
What's your name?
Elran.
Elran?
Yeah. Yes.
Okay, thank you, thank you, thank you. Can I do?
Yeah.
Thank you so much.
You're welcome.
Thank you so much. Appreciate it. Vallahi appreciate it.
Thank you, thank you. Şükran. Kai Cenat gelmiş, nerede bulabilirim diyor. Karınca çiftliği. Tuğkan'ın namı yürüsün işte ya, Arabistan'da ya.
Nerede? Niye bu kadar mutlu oldun?
Bora.
Kendine bakıyorsun buradan.
Bora.
Bakıyorsun da ya.
Şuna bak. Kendine ışık var orada galiba çok fazla.
Geldi, geldi, geldi. Geldi, geldi. Oo.
30 gün oldu harbi. Şaka gibi amına koyayım. Hocam ben bir water alıp geleyim mi?